Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlere teşebbüh yani benzemeye çalışmaktan bahsedeceğim. Bugün biliyorsunuz otuz bir Aralık iki bin yirmi, yani iki bin yirmi yılının son günü. Bugün bir kısmı insanların kutlayacağı Noel, yılbaşı. Yani bu benzemeye çalışmak konusunda bu işte Peygamber Efendimizin kim hangi kavme benzerse onunla beraber haşrolunacaktır babından yola çıkarak anlatmak istedim. Teşebbüh, benzemeye çalışmak. Teşebbüh, bir insanın diğerine suret, kıyafet, yaşayış tarzı, huy, vasıf ve sıfatında benzemesi yahut onu taklit ile benzemeye çalışmasıdır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, kim bir topluluğa benzemeye yeltenirse o onlardandır. Bir topluluğa benzeyen kimse o topluluktan sayıldı. Çünkü onun bu benzemesi onları sevdiğini, hallerine ve işlerine razı olduğunu gösterir. Zira Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir adam diğer bir adamın yaşayış tarzına, yaptığı işe razı olduğunda o da onun gibidir buyurmuşlardır. Haris bin Esed, El-Muhasibi Ebu Muhammed Sehl bin Abdullah Tusteri, Ebu Ali Rudbari, Ebul Kasım Kuşeyri gibi alim ve evliya zatlar buyurmuşlardır ki, muhabbet sevdiği kimseye her halinde uyman demektir. Çünkü bir insan diğerini sevdiğinde onun evsafını, fiillerini ve ahlakını da sever. İnsan birini sevince bu sevgi onun huyuyla huylanmasına sebep olur. Sevdiğinin bir huyunu almaya devam ettikçe gittikçe ona daha çok benzer. Her kim de bir kavmi severse dünya ve ahirette onlarla birlikte olur. Nitekim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, kim bir kavmi sever ve onları dost edinirse Allahu Teala kıyamet günü o kimseyi o topluluk arasında olduğu halde haşreder. Allah muhafaza. Hüseyin-i Tenebbüh lima verede fit teşebbüh Necmettin el-Gazzi Eşşafi Hazretleri buyurmuştur.
Müminin kafirlerin adet edindikleri hasetlerde onlara benzemekten sakınması lazımdır. Çünkü o fiil ya küfre sebep olur yahut insanın imanını zayıflatır. Evet arkadaşlar, yani imanını zayıflatır. Burada biraz duralım. Bu iman zayıflatmakla ilgili. Yani bir insanın imanı zayıflamışsa o insan yavaş yavaş gideceği yol, eğer kendine çeki düzen vermezse, kendini o yaptığı hallerden geri çekmezse yavaş yavaş imanının gitmesine de sebep olur. Allah muhafaza, son nefesinde imanını yani kurtarmama riski çok yüksektir. Yani işte şu günahlar yavaş yavaş, işte biz şu günahı işledik, bu küçük günah, bu küçük günah dediğin zaman, yani bir süte sen yavaş yavaş böyle kara bir lekeyi süte bulaştırırsan o beyaz süt gitgide simsiyah olur. Bu da öyledir. Sen günahları küçük gördükçe, günahları görmezden geldikçe, işte bu küçük günahtır, bu büyük günah değil, bu küçük günah, ben bunu işlesem bir şey olmaz dedikçe o her işlediğin günah insanın imanını lekeler. Yani öyle bir hal alır ki o bembeyaz tertemiz imanın gün gelir kapkara olur. Allah muhafaza. Yani günahı basite almak çok kötü bir şeydir. Sen o günahları basite aldıkça sana günahlar hiç işlenmiyormuş gibi gelir. Bunun farkında bile olmazsın. Allah muhafaza buyursun. Devam edelim. Allahu Teala şöyle buyurdu. Mealen, her kim de kendisinde doğru yol apaçık meydana çıktıktan sonra peygambere muhalefet eder ve müminlerin itikat ve amelde Allah'a, Resulullah'a ve ülül emre itaat yolundan başkasına giderse biz onu döndüğü yolda bırakırız. Kendisine cehenneme yol, kendisini cehenneme yollarız. Ki o gidilecek ne fena bir yerdir. Nisa suresi ayet yüz on beş. Allahu Teala aziz kitabında birçok ayeti celilede bizler ibret alalım diye geçmiş ümmetlerin ahvalini haber vermiş ve onların düştükleri küfür, zulüm, gurur gibi hallere düşmekten ve onlara benzemekten bizi sakındırmıştır, uyarmıştır. Allah ibret almayı bizlere nasip eylesin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, bizden başkalarına benzemeye yeltenen bizden değildir. Müşriklerin adetlerine muhalefet ediniz buyurmuşlardır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere ve amellerine buğz ile emretti ki onlarla ülfet etmeyelim. Onlarla bizimle ülfet etmesinler. Çünkü insanın tabiatı başkasından huy kapar. Hadis alimlerinden Akil el-Sülemi radıyallahu anh buyurmuşlardır ki Allahu Teala beni İsrail peygamberlerinden birisine şöyle vahyetti. Düşmanlarımın haram yemeklerinden yemesinler, haram içeceklerinden içmesinler, suretlerini ve şekillerini onlara benzetmesinler. Yoksa kavmin de benim düşmanlarımdan olur buyurmuştur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana tabi olan kimsenin onun teberri ettiklerinden uzak durduklarından yüz çevirmesi lazımdır. Peygamberimizin uzak olduğu kavme herhangi bir hususta muva, muvafakat eden kimse peygamberimize de o miktarda muhalefet etmiş olur. Hulbüt Ta'i'den radıyallahu anh rivayet olunmuştur ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sadrında yani göğsünde, gönlünde, kalbinde seni Hristiyanlara benzetecek hiçbir şeyin arzusu deprenmesin, oluşmasın. Yani hiçbir şekilde diyor Hristiyanlara benzemeyin. Hiçbir şekilde bana düşman olanlarla dost olmayın. Yani Peygamber Efendimiz burada apaçık söylüyor. Kim diyor hangi kavme benzerse o kavimle haşrolunur. Yani ahirette o kavimle beraber dirilir. O kavmin içinde olur. Allah muhafaza. Yani bir gece için ahireti yakmaya gerek var mı? Bir geceye, yani normal bir geceymiş gibi geçirin. Yani illa bugüne değer verecek, bugüne özenecek, bazıları gibi bugünü böyle yüceltecek işlere girişmeyelim. Allah muhafaza. Bazı olaylar vardır senin için çok küçük gözükür. Yani bakarsın böyle normal bir şey ama Allah katında öyle bir şey olur ki o hal olur ki Allah muhafaza insanın imanını götürür. Yani senin küçük gördüğün şey Allah katında çok büyük bir günah da olabilir. Burada diyor ki yani benim buğz ettiklerime, benim düşman olduklarıma diyor siz diyor sevgi beslemeyin. Muhabbet duymayın. Onları kendinize örnek almayın.
Yani burada çıkıyor bazı sapık hocalar işte şu konuda bir fetva veriyor, başka konuda bir fetva veriyor. Dinle alakası, yakından uzaktan alakası yok. Yani arkadaşlar size bir de şunu söyleyeyim. Bir tane hoca size bir fetva, bir şey hakkında, bir konu hakkında fetva verdiği zaman, bir görüş belirttiği zaman hemen gidin Kur'an-ı Kerim'i, yani Kur'an-ı Kerim'de bütün konular var. Açın tefsirine bakın. Ya affedersiniz, bu ülkede hocayım diye çıkıp, affedersiniz ya, hocayım diye meydanlara çıkıp kadın oynatanlar vardı ya. Hala da var. Hocayım diye çıkıyorlar. Bütün rezillikleri işliyorlar. İşte dine, İslam'a en büyük zararı veren kişiler bunlardır. Yani bir kişi size dinle ilgili bir şey söylediği zaman Peygamber Efendimizin sünnetlerine bakın. Hadis, yani sahih hadislere bakın. Onları araştırın. Her şeye hemen inanmayın. Yani bu insanın yaptığı Kur'an-ı Kerim'e ne kadar uyuyor? Yani bu kişinin yaptığı fiilin Kur'an-ı Kerim'de yeri nedir? Eğer Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir hareket ediyorsa ve diyorsa ki ben hocayım, ben alimim, ben her şeyi bilirim diyorsa o insandan uzak durun. Yani bir kere onun örnek alacağı şey, eğer bir kişi hocayım diyorsa o kişinin örnek alacağı şey Kur'an-ı Kerim'dir. Yaptığı fiil Kur'an-ı Kerim'e aykırıysa o hoca falan değildir. Yani affedersiniz, dine en büyük zarar veren şeytandan, nefisten daha zararlı ve şeytanlaşmış insanlardır. Yani bunlara dikkat edin. Her hocayım diyenin peşinden gitmeyin. Sünnete bakın, Kur'an-ı Kerim'e bakın, hadisleri açıp okuyun. Onlara göre kendinize bir yön, yön verin. Her insanın aklı vardır, fikri vardır, düşüncesi vardır. Yani siz eğer bir insanın peşinden gözünüzü, kulağınızı kayb- böyle karartıp o bu hocaymış, ben bunun peşinden gideyim, bu beni cennete götürür diye. Yok arkadaşlar, yok. Yani peşinden gidersiniz ama ahirette Allah-u Teala diyecek ki senin gözün vardı, kulağın vardı, idrakın vardı, aklın vardı. Tamam, adam bunları söyledi ama açın bir araştırın ya. Kur'an-ı Kerim'e bakın, sünnetlere bakın, dini kitapları açın. Yani bütün dini kitapları demiyorum. Sahih olan, böyle insanlarda Osmanlı'dan bugüne gelen şeylerde böyle sahih olan, inanılmış, böyle derin hocaların kitapları, tefsirleri var. Açın bakın.
Yani bir hocanın yaptığı iş buna ne kadar uyuyor, ne kadar uymuyor. Eğer bir hocayım diyen birisi Kur'an-ı Kerim'e karşı yaptığı iş zıtsa, Kur'an-ı Kerim'de yazmıyorsa, yani Kur'an-ı Kerim dediği işin tam tersini yapıyorsa o insanın peşinden hoca diye gitmeyin. Gitmeyin ya. Yani akıl var, izan var. Lütfen. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.